Bugün tarihin tozlu sayfalarından öyle bir dönemi aralayacağız ki yaşananlar akla durgunluk verecek cinsten. Osmanlı'nın kuruluş yıllarındaki en büyük sınavı, padişah çocuklarının birbirlerine düşman kesildiği, kanın oluk oluk aktığı ve devletin adeta yok olma eşiğine geldiği bir taht mücadelesi. Fetret Devri. Her şey 1402 yılında Anadolu topraklarını sarsan o büyük felaketle başladı. Tarih sahnesine adeta bir kasırga gibi giren Timur, kudretli Osmanlı padişahı Yıldırım Bayezid'i Ankara Savaşı'nda hezimete uğrattı. Osmanlı ordusu darmadağın oldu. Padişah Yıldırım Bayezid esir düştü. Düşünsenize, bir imparatorluğun başı düşmanın elinde. Timur, Bayezid'i demir kafeste gezdirerek aşağıladı. Bu durum onun ve Osmanlı'nın onurunu derinden yaraladı. Kısa süre sonra da bu utanca dayanamayarak ya da Timur tarafından hastalandırılarak esaret altında hayatını kaybetti. Bu Osmanlı tarihinde daha önce hiç yaşanmamış şok edici bir olaydı. Devletin yönetim boşluğuyla sarsılması, tam 11 yıl sürecek olan ve tarihe Fetret Devri olarak geçen o karanlık dönemin başlangıcı oldu. Yıldırım Bayezid'in esir düşerek ölmesiyle onun dört oğlu arasında kanlı bir taht mücadelesi başladı. Bu şehzadeler Süleyman Çelebi, İsa Çelebi, Musa Çelebi ve Mehmet Çelebi'ydi. Her biri babalarının boş bıraktığı tahta oturmak için birbirlerine meydan okudu. Süleyman Çelebi, Yıldırım Bayezid'in en büyük oğlu. Babasının esir düşmesiyle birlikte hızlıca hareket etti. Osmanlı Devleti'nin Avrupa yakasındaki Rumeli topraklarında kontrolü ele geçirdi ve Edirne'de kendini padişah ilan etti. Hatta Bizans İmparatorluğu ile anlaşmalar yaparak konumunu güçlendirmeye çalıştı. Ancak lüks düşkünlüğü ve devlet işlerindeki zayıflığı nedeniyle halkın ve ordunun desteğini kaybetti. Sonunda kardeşi Musa Çelebi tarafından 1411 yılında yakalanarak boğduruldu. İsa Çelebi, Yıldırım Bayezid'in ikinci büyük oğlu. Bursa civarında hakimiyet kurmaya çalıştı. Kardeşleriyle Anadolu'da sık sık çatışmalara girdi. Mehmet Çelebi ile Bursa yakınlarında yaptığı mücadelelerde mağlup oldu. Bir süre sonra Mehmet Çelebi'nin emriyle Eskişehir yakınlarında yakalanarak idam edildi. Musa Çelebi, Yıldırım Bayezid'in üçüncü oğlu.
Hem Anadolu'da hem de Rumeli'de mücadele etti. Kardeşi Süleyman Çelebi ile kıyasıya rekabet ederek 1411'de onu ortadan kaldırıp Edirne'de tahta oturdu. Sert ve disiplinli bir yönetim sergiledi. Hatta bazı Bizans ve Sırp topraklarına seferler düzenledi. Ancak ulemanın ve tüccarların desteğini kaybetmesi onun sonunu hazırladı. Mehmet Çelebi tarafından 1413 yılında Çamurlu Derbent Savaşı'nda yenilgiye uğratıldı. Savaş sırasında kaçarken yakalandı ve boğdurularak öldürüldü. Mehmet Çelebi, Yıldırım Bayezid'in en küçük ve hayatta kalan son oğlu. Amasya ve çevresinde halktan ve askeri kesimlerden büyük destek gördü. Diğer kardeşlerine göre daha sabırlı ve stratejik adımlar atarak bu kanlı mücadelenin galibi olacaktı. Bu 11 yıl boyunca kardeşler birbirleriyle sayısız kez savaştı. Her savaş binlerce cana mal oldu. Anadolu toprakları büyük bir istikrarsızlığa sürüklendi. Bu kaos ortamı ticaret yollarını aksattı. Şehirler harap oldu ve kıtlık baş gösterdi. Halk hem savaşların hem de salgın hastalıkların pençesinde büyük acılar yaşadı. Yönetim boşluğu ve halkın çektiği sıkıntılar öyle bir noktaya geldi ki, bu dönemde Şeyh Bedreddin isyanı gibi büyük sosyal ve dini ayaklanmalar baş gösterdi. Bu isyanlar zaten parçalanmış olan devleti daha da zor duruma düşürdü. Zira şehzadeler bir yandan birbirleriyle savaşırken bir yandan da bu iç karışıklıklarla boğuşmak zorunda kaldılar. Osmanlı'nın zayıflığından faydalanan Anadolu beylikleri tek tek bağımsızlıklarını ilan etti. Balkanlarda ise Osmanlı'nın otoritesi zayıflıyor, bazı bölgeler kaybediliyordu. Devlet adeta parçalanmanın eşiğindeydi. Ancak bu yıkımın ve kargaşanın ortasında Şehzade Mehmet Çelebi bir kurtarıcı gibi yükseldi. Mehmet sadece askeri gücüyle değil, aynı zamanda siyasi dehası, sabrı ve diplomatik yetenekleriyle devlet yönetimini eline almıştı. Özellikle Bizans İmparatorluğu'yla kurduğu akılcı ittifaklar, rakiplerini zayıflatmada kritik rol oynadı. Kardeşleriyle savaşırken dahi geleceğe yönelik dengeleri kurmayı ihmal etmedi.
1413 yılında Çelebi Mehmet olarak Osmanlı tahtına geçen 1. Mehmet, devletin dağılmasını engelledi. Yaptığı kararlı mücadelelerle Osmanlı Birliği'ni yeniden sağlayıp kaybedilen toprakların çoğunu geri aldı. İmparatorluğu adeta küllerinden yeniden yaratmıştı. 1. Mehmet sadece askeri başarılarla kalmayıp ülkenin dört bir yanında yıkılan şehirleri yeniden imar ettirdi. Bozulan devlet düzenini tekrar kurdu. Orduyu yeniden yapılandırdı. Ekonomiyi canlandırmak için adımlar attı ve Anadolu'da kaybedilen itibarını geri kazanmak için diplomatik ilişkileri güçlendirdi. Onun bu gayretleri Osmanlı'nın yeniden şaha kalkışının temelini oluşturdu. Bu yüzden 1. Mehmet Osmanlı tarihinde Osman Gazi'den sonra devletin ikinci kurucusu olarak anılır. Onun bu büyük başarısı Osmanlı tarihinin en kritik dönüm noktalarından biriydi. Fetret Devri, Osmanlı'daki bu acımasız taht kavgalarının ve hanedan içindeki ihanetlerin devletin bekasını nasıl tehdit ettiğinin en çarpıcı örneğidir. Anadolu'daki Türk Birliği'nin geçici olarak bozulması ve Balkanlardaki fetihlerin durması, dönemin Avrupa güçlerine büyük bir nefes aldırmıştır. Hatta bu kaos dönemi Osmanlı'nın İstanbul'u fethetme planlarını tam 50 yıl kadar geciktirmiştir. Ancak Osmanlı'nın bu süreçten güçlenerek çıkması, tarihin en büyük devletlerinden biri olacağının da bir işaretidir. Tarih bu tür olaylarla doludur. Biz de tarihin karanlık dehlizlerinde yaşanmış taht kavgalarını ve akıl almaz ihanetleri sizlere sunmaya devam edeceğiz. Fetret devrinin ardından ölü sanılan bir şehzadenin geri dönüşü ve yönetimdeki karışıklıklar. Bir sonraki videomuzda Osmanlı'nın yüzleştiği bu şok edici gerçeği tüm detaylarıyla aralayacağız. Düzmece Mustafa isyanını sakın kaçırmayın. Serimizin devamı için kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.